Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün karşınıza süt salıntı deneyiyle geldim. Şimdi ilk önce sütümüzü dolduruyoruz. Şimdi sütümüzü doldurduk ve üzerine birkaç damla renk renk şey yapacağız, damlatacağız. Hemen şimdi damlatalım biz. Şimdi boyalarımızı damlattık ve bayağı içine böyle doldurduk. Burada gördüğünüz deterjanımız var. Şimdi ilk önce bunu birkaç kere bir ucuyla böyle dokunduracağız. Sonra öbür ucuyla deterjanı alıp dokunduracağız. Şimdi dokundurduk. Bir ucunda deterjan, öbür ucunda normal bir şekilde. Şimdi üzerine kağıdımızı bırakacağız ve desenler üzerine geçecek mi? Bakalım, göreceğiz. Şöyle üzerine koyuyorum.
Biraz üstüne geçti.
Bakalım, düzeltelim bir onu. Tamam, şu an oldu. Değil mi?
Büyük ihtimalle. Hadi çek bakalım.
Şimdi 1-2 dakika beklememiz gerekiyor. Sonra hemen karşınızda olacağız. Yaklaşık 1,5-2 dakika bekledik ve şimdi çıkarma vakti geldi. Biraz dikkatli bir şekilde. Şöyle. Ve gerçek. Bizim koyduğumuz mürekkepler gerçek oldu arkadaşlar. Evde deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.